Bugünlerde oruç tutacak kimselerin eğer kaza oruçları varsa o takdirde o kaza oruçlarını yerine getirmeden önce bugünlerdeki oruçları tutabilirler mi, tutamazlar mı? Burada da alimler gelen rivayetlerden ötürü iki farklı görüş belirtmişler. Birincisi cumhurun ve alimlerin çoğunun üzerinde olduğu görüş. Hanefi mezhebi, Maliki ve mez- Maliki mezhebi ve Şafii mezhebinin tercih ettiği görüş. Bir kimse kaza orucunu yerine getirmeden de bu günlerin orucunu ve diğer günlerin orucunu tutabilir. Çünkü Allah Azze ayette فَعِدَّةُ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرْ, diğer günlerde tutsun o kazayı diye söylüyor. Diğer günlerde özel bir gün tayin etmemiş. O yüzden de bir dahaki seneye kadar herhangi bir gün içinde tutabilir. Ondan öncesinde başka oruçları yerine getirebilir ki Ayşe radıyallahu anhadan bu günler oruçlu geçirdiği ve kazasında Şaban ayında yaptığı zikrediliyor. Bu da onun caiz olduğuna işaret eden hususlardan birisi. Ancak Hanbeli mezhebi demiş ki kişi farz, ibadet, farz kaza olan ibadetini kazasını yerine getirmeden önce nafile başka bir oruç tutamaz. Zira kul zaten Allah'a farzlardan daha değerli bir ibadetle yaklaşmamıştır. Ve bu tutacağı diğer oruçlar farz olmadığı ve sorumluluğunda aslında olmadığı için bunları yerine getirmesi daha önceliklidir ve bunu yapmadığı takdirde o oruçları da yerine getirilmiş sayılmayacaktır diye söylüyorlar.
حسبي بأنك منطقي وبيان.